Aşağıpınar Açık Hava Köy Müzesi, Kırklareli'nin güneyinde yer alan, insanlık tarihinin erken dönemlerine ışık tutan önemli bir ören yeridir. Burada yapılan kazılarda, milattan önce 6600 yıllarına ait buluntular gün yüzüne çıkarılmış ve Trakya'nın ilk tarımcı toplumlarından birinin varlığı tespit edilmiştir. Anadolu'dan Trakya'ya, oradan da Avrupa'ya yayılan kültürlerin geçiş noktasında yer alan bu alan, arkeologların dikkatini çekmiştir. Kazılarda elde edilen veriler, Avrupa tarihinin Anadolu ile olan bağlantısının önemini bir kez daha ortaya koymuştur. Özellikle 1990'lı yıllardan bu yana süren çalışmalar, bu bölgenin Avrupa uygarlıklarına dair bilgi birikimini yeniden şekillendirecek sonuçlar sunmaktadır. Aşağıpınar, bu yönüyle tarihsel bir dönüm noktası olarak kabul edilmektedir. Biz de çevre dosyası ekibi olarak müzeyi ziyaret ettik ve yetkililerden bu eşsiz müze hakkında çarpıcı bilgiler aldık.
Değerli izleyiciler, Turizm ve Kültür Bakanlığı Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Genel Müdürlüğü 8000 yıllık tarımın olduğu Trakya topraklarında Kırklareli'de bir müze kurmuş. Bu topraklarda dünyada ilk defa 8000 yıl önce, 8500 yıl evvel tarımın olduğu ispatlanmış. Hatta buraya Kızılderililer bile gelmiş. Burayı merak ederek. Ve burada tabii bulunduğumuz bu aşamada bu müzenin ayakta kalması için gönüllü arkadaşlarımız da olanca gücüyle de bilgisiyle burada misafirleri ağırlıyorlar. Bugün de Atilla Bey burada ve Atilla Bey bizi bilgilendirecek çünkü bu işin erbabı. Her şeyi en ince detaylarına kadar biliyor. Şimdi ben şu gördüğünüz geyikleri ve insanları gerçek sandım. Evet, gerçek mi?
<laughs> Elbette ki gerçek değil ama 8000 yıl önce burada belirlenmiş olan araştırmalar, incelemeler, kazılar sonucunda bulunmuş olan 8000 yıl öncesine ait köy yaşamının nasıl bir şey olduğu anlatılmak üzere canlandırılmış olan bunlar heykelciklerdir. Ayrıca onun dışında işte ayı gibi, yaban hayvanları gibi, Kırklareli ormanlarının doğal yaşam ortamını canlandırmak gibi pek çok alan burada hayata geçirilmeye çalışıldı. İnsanlara tanıtılmaya çalışıldı. Biraz sonra gezerken de göreceğiz zaten. Aşağıpınar Açık Hava Müzemiz 3 bölümden oluşmakta. Kazıların yapıldığı bölüm ki şu anda pek fazla bir şey görülemez artık orada. İkinci bölümde Açık Hava Müzesi.
Üçüncü bölümde de deneysel arkeoloji bölümü var. Birer birer onları sizlere tanıtmaya çalışacağım.
Peki kimler merak edip geliyor?
Pek çok değişik yaş gruplarından söz edebiliriz. Mesela ana sınıfı öğrencilerinden tutun da artık emekli olmuş olan insanlardan, onun dışında meslek grubu olarak öğretmenlerden, öğrencilerden, pek çok değişik birimlerden bir ziyaretçi yelpazemiz var.
Bir de ben tabii Kızılderililer gelmiş dedim ama Avrupa'dan gelenler var.
Avrupa'dan gelenler de var tabii. Özellikle Bulgaristan'dan gelenler var, Yunanistan'dan gelenler var, Almanya'dan, hatta onun dışında Türkiye'ye ziyarete gelmiş olanlar ya da gurbetçilerden falan bunu duydukça ilgilenenler geliyorlar, burasını ziyaret etmeye çalışıyorlar, bilgilenmeye çalışıyorlar.
Atilla Bey, bu nedir?
Burada görmüş olduğunuz 3 tane İğme evin iskeleti köylerden satın alındı. İskeletler en az 70-80 yıllık iskeletlerdir. Onlar itinayla sökülerek buraya getirildi. Müze oluşturmak üzere gene ustaları tarafından çatıldı ve bunlar açık hava müzesi haline getirildi burası. Günümüzden 6000 yıl öncesinin bir mimarisini canlandırması.
Evet.
Yani bir evin iç yapısı burası.
Temel.
Evet, temel ve duvarları. Mimaride ahşap dikmeler vardır, direkler vardır. Ondan sonra ahşapta yine örgü dallar vardır ve içten dıştan sıvanıyor.
Peki bunlar orijinal midir?
Hayır, bunlar ama birebir kopyalar.
Değerli izleyiciler, çok ama çok önemli. Yani atalarımızın buluştuğu bu topraklarda ve Anadolu'ya ve Batı'ya yayılan bu müzeyi mutlaka gelip görmek, gezmek çok önemli. Sizleri bekliyoruz burada.